Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Bankası'nda avans hesap nasıl kullanılır, avans hesaptan nasıl faydalanabilirim, bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Hesabınızda nakit olmadığında avans hesap yani kredili mevduat hesabı limitiniz dahilinde ihtiyacınız kadar nakit kullanabilirsiniz. Avans hesap limitinizin tamamını taksitli olarak kullanabilir, harcamalarınızı esnek hesap faiz oranı ile on iki aya varan vadelerle taksitlendirebilirsiniz. Aslında avans hesabınızı açtıktan sonra bu avans hesabınızı normal vadesiz mevduat hesabınızdaki para gibi kullanabilirsiniz. İster çekebilirsiniz, ister alışveriş yapabilirsiniz. İnternet üzerinden alışveriş yapabiliyorsunuz ya da normal e, fiziksel alışverişlerini kullanabilirsiniz. Yani avans hesabınızı normal bir banka hesabı gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.